Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. LoL ve TFT 12.14 yama notlarıyla sizlerle birlikteyim ve sizler için yama notlarını değerlendiriyor olacağım. Oldukça kalabalık bir yama bizleri bekliyor. Bir de şöyle ufak bir hatırlatma yapayım. Hani TFT kısmını hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. TFT kısmına dair şeyleri bulmak gerçekten çok zorlaşmaya başladı. Bulabildiğim bütün kaynakları sizlerle de paylaşmaya çalışıyorum. Bu noktada TFT hakkında söyleyebileceğim şeyler kısa olduğu için hemen videonun başına hızlı bir şekilde geçeceğim. Bu arada yama arkadaşlar çarşamba günü tüm sunucularda olacak. Çarşamba günü yamadan faydalanabilirsiniz. Salıyı çarşambaya bağlayan gece yama gelmiş olacak sevgili dostlar. Şöyle ufakça hızlıca TFT'den bahsedeyim. Aoshi'nin arkadaşlar bu elektrik hasarı bir yıldızının hasarı 240'tan 210'a düşmüş. Öte yandan Aoshi'nin manası 20'den 10'a düşürülmüş. Shyvana'nın hasarı %50, %66, %500 iken artık 1200, 1800 ve 30.000 olacak şekilde değiştirilmiş, bilginiz olsun. Yani cana göre değil artık. Onu hatırlatmış olayım. Aurelion Sol'ün başlangıç manası 40 ile 90 arasındayken 0 ile 60 arasına çekilmiş. Öte yandan Aurelion Sol'ün o kara delik süresi 20 saniyeden 15 saniyeye düşürülmüş. Öte yandan hasarı %50'den %33'e çekilmiş ve genel hasarı da arkadaşlar 350, 475, 5000 iken 400, 700, 5000 olacak şekilde dengelenmiş. Bakalım bunlar oyun içerisinde nasıl olacak? Bu noktada değişen ejderlerimiz Shin, Shyvana ve Sol olmuş dostlarım, bilginiz olsun. Tabi daha farklı, daha fazla şey vardır ama dediğim gibi hiçbir kaynak paylaşmadığı için ben de net bir bilgi bulamıyorum. Net bir bilgi bulamadığım için de maalesef sizlere aktaramıyorum. Kusura bakmayın, aktarabildiklerim ancak bu kadar. Gelelim LoL için geçerli olan değişikliklere sevgili dostlar. İlk etapta şöyle bir bakacak olursak şampiyonlarımıza. Pantheon'un ormanı arkadaşlar. Q yeteneğinin hasarı, canavarlara karşı vermiş olduğu hasar %70'den %120'ye çıkartılmış. Pantheon'un jungle'ına bu noktada güzel bir buff getirilmiş. Öte yandan Jarvan'ın Q'sunun bonus saldırı gücü oranı %120'den %140'a çıkartılmış ve E'sinin cooldown'u da 12 saniyeden 12 ila 10 saniye arasında olacak şekilde düşürülmüş. Gayet güzel bir buff gelmiş Jarvan'a. Bu sayede anlık hasarı da artacağı için, ki biliyorsunuz pasifi de bufflanmıştı, Jarvan oynanabilir duruma geldi. Teemo'ya bakacak olursak taban statlarından mana yenilenmesi seviye başına 20'den 25'e çıkartılmış. Ultisinin menzili 400, 650, 900'den 600, 750, 900'e olacak şekilde erken oyunda arttırılmış. Yetenek gücü oranı %50'den %55'e çıkartılmış ve mana bedeli de 75 iken 75, 55, 35 olacak şekilde düşürülmüş. Son seviyede 35 mana bedeli çok düşük, çok yüksek bir yetenek gücü oranına sahip ve çok da yüksek bir menzile sahip. Bu noktada Teemo gerçekten çok daha fazla kanser olacaktır.
Alistar'a bakacak olursak Q yeteneğinin mana bedeli 65 ila 85 arasındayken artık arkadaşlar 55 ila 75 arasına düşürülüyor. Bekleme süresi de 15 ila 11 saniyeden 14 ila 10 saniye arasına getirildi. Gayet güzel bir değişim olmuş. LeBlanc'a bakacak olursak taban statları, taban manası 334'ten 400'e çıkartılmış ve seviye başına manası da 50'den 55'e yükseltilmiş. W'sunun da hasarı 75'ten 215'e doğru giderken sanırım 75'ten 235'e olacak şekilde bufflanmış. LeBlanc için de güzel haber. Yine oynanabilitesi artar. Mana sıkıntısını daha az çektiği için de daha da sevilen bir karaktere dönüşebilir. Varus'a bakacak olursak onun da taban saldırı gücü 59'dan 62'ye çıkartılmış. Bu da erken oyunda yüksek bir saldırı gücüne sahip olmasını sağlayacak. Erken oyunu Varus'un güçlendirdiklerini söyleyebiliriz. Keza bu da yine late game'ini çok fazla kuvvetlendireceği için karakterin Varus'un şu an en kuvvetli nişancılardan biri sınıfına doğru yaklaştığını söyleyebiliriz. Qiyana'ya da burada bir değişimimiz var. Qiyana'nın Q yeteneğinin arkadaşlar canavarlara karşı vermiş olduğu hasar %150'den %180'e çıkartıldı. Bunu bir düşürdüler, bir yükselttiler, bir düşürdüler, bir yükselttiler. Şimdi yükselttiler. %50'den %180'e çıktı, bilginiz olsun. Yani 200 küsürlere çıkartmışlardı. Daha sonrasında %180'e çektiler. Yani aslında taban olarak %180'e çektiklerini söyleyebiliriz. Öte yandan nerflere bakacak olursak arkadaşlar Sivir'in Q'sunun bir bug'ı varmış sanıyorum. Etki etme süresi 0.25 ila 0.18 saniye arasındaymış. Bunu 0.25 ila 0.10 saniyeye çekmişler. Öte yandan W'sunun minyonlara karşı vermiş olduğu hasarı %80'den %65'e düşürmüşler. Bu çok ciddi bir nerf. Ve yeni bir özellik getirmişler. Diyor ki minyonun canı 15'in altındaysa otomatik olarak minyonu infaz eder diyor. Yani fena değil aslında bakacak olursanız. Koridor push'unu çok fazla kuvvetlendirir Sivir'in. Rahat bir şekilde koridor push'u yaptığını görmeye başlayabiliriz. Ama tabii dediğim gibi W'nun minyonlara vurmuş olduğu hasarın azaltılmış olması da çok büyük etki. İlk etapta minyonların can barlarını azaltırken oldukça fazla zorlanacak. Yuumi'ye bakacak olursak Yuumi'nin E yeteneğini iyileştirme etkisi arkadaşlar 70, 90, 110, 130, 150 iken ve yetenek gücünün %35'ini alıyorken artık 70, 90, 110, 130, 150 ve yetenek gücünün %30'unu alacak şekilde nerflendiğini görüyoruz. Artık daha az can basacak. Seraphine'e bakacak olursak o da bot lane için bir nerf yemiş. W'sunun arkadaşlar yetenek gücü oranı %35'ten %25'e düşerken yetenek gücünün iyileştirme oranı %0.6 eksik cana göre her 100 yetenek gücü başınayken artık %0.4 olacakmış yine her 100 yetenek gücü başına. Gnar'a bakacak olursak Gnar'ın taban canı 580'den 540'a düşürülmüş ve can yenilemesi seviye başına 1.75'ten 1.25'e çekilmiş. Yani Gnar'ı birazcık daha kırılgan yapmak istemişler. Zaten çok fazla vuruyor. Bir de bu kadar tank olmasın demişler sanıyorum ki mantıklı geldi bana da. Böyle ufak bir nerf gelmiş. Zeri'ye bakacak olursak onda enteresan bir değişim var. Bu sağ kliğinin arkadaşlar rakiplere vurduğu hasar 60 ila pardon 60 iken artık 150 ve yetenek gücünün %18 olacak şekilde olacakmış ve rakiplerin canının %35'i kadar ayarlanmış. Öte yandan sağ kliği artık rakipleri execute edecek, yani öldürebilecekmiş. Canı 60 olanların artık 150 ve canın %18'i kadar olanları sanıyorum execute edecek. Tam olarak anlayamadım. Yani bunun tam olarak şeyine bakarsınız. Siz daha net bir yorumunu yaparsınız. Bu kısmı tam anlayamadım ne demek istediğini. Şu ikisinden net emin değilim. Yanlış bir şey söylemiş olmayayım sizlere. Öte yandan ultisi arkadaşlar, ultisinin hasarı 10, 15, 20 ve yetenek gücünün %15'ini alırken artık 5, 10, 15 ve yetenek gücünün %15'ini alacakmış. Yani burada her seviyede 5'er düşürmüşler. Ultisi daha az hasar vursun demişler. Bu muhtemelen yetenek gücü Zeri'yi nerflemek adına yapılmış bir şey. Bilginiz olsun. Renata'ya bakacak olursak tabancanı 595'ten 545'e düşürmüş. Çok fazla düşüş. AD'si de 51'den 49'a çekilmiş. Artık pok kabiliyette kalmadı. İleri çekecek olursanız poklayacağım diye ölme ihtimaliniz de artıyor. Çok fazla sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dengelemelere bakıyoruz arkadaşlar. Wukong. Taban statlarına baktığımızda can yenilenmesi 2.5'ten 3.5'e çıkartılmış. Öte yandan stack başına can yenilemesi de maksimum canın 0.5'i kadarken artık maksimum canın %0.35'i kadar olacak şekilde değiştirilmiş ve ultisinin saldırı gücü oranı saniye başına %125 AD alırken artık %120 AD alacakmış sevgili dostlarım. Öte yandan Aatrox'un taban canı seviye başına 104'ten 114'e çıkartılmış. E'sinin iyileştirmesi 18, 20, 22, 24 ve 26 iken artık bunlar tabi yüzdelik olarak %18, 19,5, 21, 22,5 ve 24 olacak şekilde düşürülmüş. Ve ultisinin de iyileştirmesi %25, %40, %55 iken artık %25, %35, %45 olacak şekilde büyük ölçüde bir düşüş yaşamış sevgili dostlar. Genel olarak nerf yani bu. Sadece seviye başına canı arttı diye dengelemeye koymuşlar ama bizim gözümüzden kaçmaz, yazık olmuş Aatrox'a. Darkin Kayn'a baktığımızda arkadaşlar seviye başına canı 99'dan 109'a çıkmış. Öte yandan pasifinin de arkadaşlar iyileştirmesi %25 ila %35 arasındayken şampiyonlara vurduğu hasara göre artık %20 ila %30 arasında olacak şekilde değiştirilmiş. Gayet kafi, gayet gerekliydi. Ölümsüzdü çünkü karakter. Janna'nın E'sinin arkadaşlar bonus can ve iyileştirme, pardon bonus can ve kalkan gücü %20'den %15'e çekilmiş. Öte yandan kalkanı 65, 90, 115, 140, 165 iken artık 75, 100, 125, 150 ve 175 olacak şekilde değiştirilmiş. Kalkan gücünü arttırmışlar fakat bunun genelini düşürmüşler. Genel oranını düşürmüşler. Ultisinin ise arkadaşlar can yenilemesi saniye başına 90, 145, 200 iken ve yetenek gücünün %45'ini alıyorken artık 100, 150, 200 ve yetenek gücünün %50'sini alacak şekilde değiştirilmiş. Yani ultisinin daha fazla can bastığını göreceğiz sevgili dostlarım. Ama bu çok bir anlam ifade etmiyor. Biraz sonra göreceksiniz, support itemlarına çok büyük nerf var. Gelelim Gangplank'te bir değişimimiz varmış arkadaşlar. Gangplank'in taban canı 640'tan 600'e çekilmiş. Seviye başına canı 104'ten 114'e çıkartılmış. Zırhı da 35'ten 31'e düşürülmüş. Çok çok daha kırılgan yapacaktır bu GP'yi erken seviyelerde. Pasifine baktığımızda pasif arkadaşlar 55 ile 310 arasında vururken ve bonus saldırı gücünün %100'ünü alırken artık 55 ile yine 310 arasında alıyor. Bonus saldırı gücünün %100'ünü vuruyor ve kritik damage'in de kritik şansının da %200 kadarından faydalanıyor. Müthiş bir hasar çıkartacak o ile birlikte. Q'suna bakacak olursak taban hasarı 20 ile 120 arasındayken 10 ila 130 arasına getirilmiş. Erken seviyede düşürülmüş, geç seviyede arttırılmış. E yeteneğine bakacak olursak da taban hasarı 80 ila 180 arasındayken 75 ila 195 arasına çıkartılmış ki yine erken seviyede düşürülürken geç oyunda güçlendirilmiş. Yavaşlatması %40 ila %80 arasındayken %30 ila %60 arasına çekilmiş ki bu gerekliydi bence. Bu okey diyebileceğim bir nerf. Ve artık sanıyorum crit şansı yokmuş yavaşlatmanın demek istiyor burada. Yani dediğim gibi bence GP'nin bu değişimi çok dengeli olmuş ama pasifi neler yaratır neler yapar hiç bilemiyorum. Çok fazla pasif hasar çıkarttığını görebiliriz kritik şansıyla birlikte. Ki zaten çift çeviklik peleriniyle falan oynanıyor. Kabus yaratıyor. Eşyalara bakacak olursak arkadaşlar burada Forbidden Idol dediği bu support eşyaların işte kefaretin de sağ tarafında bulunan eşya gözünüzde canlanmıştır, ismini unuttum. O parçanın arkadaşlar iyileştirme ve kalkan gücü artık %10'dan %8'e çekilmiş. Yine Ardent'in de tabii içerisinde bulunan şu eşyanın içerisinde bulunduğu diğer eşyaların arkadaşlar iyileştirme gücü bu sebepten ötürü düşürülmüş. Tam parçalar mesela Buhurdanlı'nınki mesela %10'dan %8'e düşürülmüş. Mikail'inki %20'den %16'ya düşürülmüş. Diğer eşyanın kefaretin %20'den %16'ya düşürülmüş. İşte akan su asasınınki %10'dan %8'e düşürülmüş. Ve ay taşının da arkadaşlar stack başına yine maksimum stack'i de 5'ten 4'e çekilmiş sevgili dostlar. Yani iyileştirme ve kalkan gücü eşyalarında çok büyük bir darbe yaşandığını görebiliriz. Öte yandan gün ateşine bakacak olursak arkadaşlar onun da biliyorsunuz çok kuvvetli bir eşya olduğunu biliyoruz. Diana, Master Yi gibi birçok karaktere tercih edildi. Bu karakterlerin tanklaşmasını ve sıvışma güçlerinin arttırılmasının yanı sıra çok çok da fazla hasar verebilmelerine sahip oluyordu. Ve maliyet bakımından da eşyayı tamamladıktan sonra güç patlamasını çok rahat yakalıyordunuz. Ve bu noktada da eşyaya bir nerf geldiğini görüyoruz. Eşyanın arkadaşlar hasarı 12 ila 30 arasındayken ve maksimum canı %1'i kadarken artık 15 vuruyor sabit olarak ve maksimum canın %1.75'i olacak şekilde vuruyor, bilginiz olsun. <clears throat> Bu şey Bizim ağır yara açan eşyamız vardı ya AD'lerinki. O eşya Chempunk ismini unuttum eşyanın Türkçesinin. Onun da fiyatı 2600 gold'dan 2800 gold'a çıkartılmış. Eşya tercih ediliyordu ama ağır yara eşyaları nerflendiği için çok fazla böyle rağbet görmüyordu diyebilirim. Şimdi fiyatının arttırılmasıyla birlikte, keza iyileştirme etkilerinin de düşürülmesiyle birlikte bence hiç de elinizi süreceğiniz bir eşya olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama eşyanın verdiği statlar çok güzel. Gelelim ejderha değişikliklerine sevgili dostlar. Ejderhalara bakacak olursak dağ ejderinin arkadaşlar verdiği özellikler %6 zırh ve büyü direncinden %9 zırh ve büyü direncine çıkartılmış. Bu muazzam bir buff, size öyle söyleyeyim. Oyundaki en güçlü ejderlerden biri olabilir bu sayede. Öte yandan Okyanus ejderi eksik canı %2'sini yenilerken 5 saniye içerisinde artık 5 saniye içerisinde eksik canının %3'ünü yenileyecek. Bu da çok OP bir olay. Artık yani bu değişimleri gördükçe sanırım her birine baktığımda her biri bizim için OP gözükecek. Alev ejderine baktığımızda %4 saldırı gücü ve yetenek gücü verirken artık %6 verecekmiş. Yine çok çok iyi. Hex ejderine baktığımızda %6 saldırı hızı ve 6 yetenek hızı verirken artık %9 saldırı hızı ve 9 yetenek hızı verecek. Abi neler veriyorsun sen? Bulut ejderine baktığımızda biliyorsunuz şöyle bir etkisi vardı. Yavaşlatma direnci falan veriyordu bizlere. Bu 3.5'muş. Artık bunu da %7'ye çıkartmışlar. Ve ruhu alacak olursanız arkadaşlar, bulut ruhunu alacak olursanız <clears throat> ultinin 6 saniye boyunca %50'sini biliyorsunuz azaltıyordu. Artık %15 bonus hareket hızı verecek ve yine ultinin de %50 azalmasını sağlayacak. Müthiş bir etki. Gerçekten müthiş bir etki. Ejderhaların tamamı bufflanıyor. Ejderha metasına hoş geldiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Öte yandan ejderha değişikliklerinin diğerlerine baktığımızda arkadaşlar burada Bulut ejderinin arkadaşlar taban saldırı gücü hasarı, yani size vurduğu hasar 50'den 35'e düşürülmüş. Ejderha artık size daha az vuracak bulut ejderi. Dağ ejderinin hasarı 150'den 105'e düşürülmüş. Okyanus ejderinin 100'den 70'e düşürülmüş. Alev ejderinin 100'den 70'e düşürülmüş. Hex'inki 66.7'den 47'ye düşürülmüş. Bu ne abi, hiç vurmuyor. Bulut ejderi hele hiç demeye çatamayacak ki size. Öte yandan Kadim Ejder'e baktığımızda onun da arkadaşlar 6400 canı varmış ve dakika başına 180 can kazanıyormuş. Artık 6400 canı dakika başına 290 ilave canı olacak sevgili dostlarım. Hasar da 150'den 105'e düşürülmüş. Yani ejderhaların tamamının verdiği özellikleri bufflarken ejderhaların kendisini nerflemeleri birazcık garip olmuş. Ejderhalar çok kıymetli ve çok kolay alınabilir olmuşlar. Bu sayede ejderha önünde gerçekten çok ciddi savaşlar çıkacak. Bot lane'i kazanan takımlar oyunu kazanacaklardır diye düşünüyorum.
Alamete baktığımızda alametin arkadaşlar vermiş olduğu altın öldüren kişiyle 100 gold'tu. Artık bunu öldüren kişiye 100 gold verecek ve takıma da 200 gold dağıtacak. Yani 5 kişi olduğunuz için herkese pay edilmiş olacak bu altın. Öte yandan arkadaşlar ikinci alametin canı artık %75 daha fazla olacakmış. Bilginiz olsun. Yani ikinci alameti almak bir tık zor olacak. Sistemsel değişikliklere baktığımızda yine bu da çok önemli değişikliklerden birisi. Can iksiri arkadaşlar artık 150 değil 120 canı iyileştirecek. Yine diğer potlar doldurulabilir iksirler 125'ten 100 cana düşürülmüş. Teleportun cooldown'u 360'dan 420'ye çıkmış arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu bence en büyük değişimlerden birisi. Yine diğer azaltma etkilerinden herhangi bir değişim yapılmamış. Exhaust'a baktığımızda Exhaust'un arkadaşlar damage azaltması %40'mış. Artık 30 ile %40 arasında olacak. Seviye 1 ile 9 arasında, yani seviye 1'de %30 daha az hasar vermesini sağlayacaksınız rakibinizin ama 9'a geldiğinizde %40 hasar azaltma kazanacaksınız. Erken oyunda nerf gelmiş bitkinliğin. Öte yandan bisküvilere baktığımızda sizin %10 canınızı ve mananızı yeniliyordu. Eksik canını ve mananı. Artık bunu %8'e çekmişler. Maksimum mananın 50'sini maksimum manayı 50 arttırmıyor, artık 40 arttırıyor. Öte yandan mana gerektirmeyen şampiyonlarda da herhangi bir değişim olmamış. Şuna baktığımızda bu Bone Plating bitkilerden bahsediyor yanlış bilmiyorsam. Yanlış biliyor da olabilirim. Sizler daha doğrusunu söylersiniz. 45 saniyeden 55 saniyeye çıkartılmış. Kondisyon rününe baktığımızda size 9 zırh ve büyü direnci verirken artı %4 zırh ve büyü direnci ilave verirken artık 8 zırh ve büyü direnci veriyor. Öte yandan %3 de toplam zırh ve büyü direnci sunmuş oluyor. Yani rünün nerflendiğini görebiliyorsunuz. Tankların nerflendiğini söyleyebilirim genel olarak. Muhafıza baktığımızda muhafızın bekleme süresi 70 ila 40 saniye arasından 90 ila 40 saniye arasına çekilmiş. Bu da çok çok uzun bir bekleme süresi demek erken seviye için. Kızart rününe baktığımızda hasarı 15 ila 35 arasındayken 20 ila 40 arasında olacak şekilde güçlendirilmiş. İkinci şans rününe baktığımızda 6 can ve eksik canın %4'ünü yenilerken artık 3 can ve eksik canın %4'ü olacak şekilde değiştirilmiş. Artık daha az can basacak, daha az can yenileyecek daha doğrusu savaştan çıktıktan sonra. Bu atılma, hani atıldığınızda zırh ve büyü direnci veren bir rün var ya, o 7 zırh ve 6 büyü direnci veriyormuş. Pardon, 7 zırh deşme ve 6 büyü nüfuzu veriyormuş. Artık 9 zırh deşme ve 7 büyü nüfuzu verecek şekilde güçlendirilmiş. Sıvışma sağlayan rünümüz %10 ila %30 sıvışma ve yavaşlatma direnci veriyordu. Artık bu %5 ila %25 arasına düşürülmüş. Ki lazımdı ki gün ateşte nerflendikten sonra bilmiyorum, sıvışma gerçekten çok ihtiyacımız olan bir şey olacak. Bu arkadaşlar sizin İçtiğiniz pot vardı ya, pot rünü. Onu kullandığınızda size hareket hızı veriyordu %4. Artık bu %2 hareket hızı verecek. Sizin oyun başında hani dakika 10'a kadar gelmesini istediğiniz çizmeler, skor aldıkça süresi azalan çizmeler vardı ya. O çizmelerin arkadaşlar vermiş olduğu hareket hızı 10'dan 5'e düşürülmüş ve kırmızı çarpın arkadaşlar hasar azaltması %20'den %10'a çekilmiş. Yani siz bununla çarpışırken biliyorsunuz kırmızı çarp çok OP oluyordu. Bunun bu noktada nerflenmiş olması artık kırmızı çarptan çok da fazla korkmamanız gerektiğini gösteriyor sevgili dostlarım. Kalabalık ve güzel bir yamaydı bence. Ben beğendim yama notlarını. Sizler de umuyorum beğenmişsinizdir. Yorum olarak da belirtirseniz çok sevinirim. Sizce yeni yama nasıl olmuş? Beklediğiniz gibi mi? Beklediğiniz değişiklikler var mı yok mu? Belirtirseniz çok sevinirim. Ben bir Nilah değişikliği, bir Nilah nerf'ü bekliyordum ama herhangi bir nerf gelmemiş. Özellikle o W yeteneği çok problemdi. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler gösterecek bize, neler göreceğiz. Merakla bekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.